Denklik kalktı mı? Denklik kalkmadı. Denklik kalkmadı. Bunu üstüne basa basa bin kere söylemek istiyorum. Denklik kalkmadı. Evet. Nedir? Lisans bölümlerinin birçoğu Anabin web sitesinde zaten çıktı alıp sunabiliyorsunuz. Fakat birçok işveren yine de denklik belgesini ya da diploma değerlendirmesi diye geçiyor. O durumda diploma değerlendirmesi belgesini görmek istiyor. Şimdi on sekiz Kasım'da ne değişti? Anerkennung ausländischer Qualifikationen, yani yurt dışındaki alınmış kvalifikasyon, yani eğitimin e, denkliği, karşılığı. Volle Anerkennung eski dönemde, yani şu e, anda değişti mi değişmedi mi diye bakıyoruz ya, eski durumda on sekiz A on sekiz B maddelerine göre Neue Regelung seit achtzehnten November, yani yeni kanuna göre, yeniliklere göre unverändert, yani değişiklik yok. Volle Anerkennung ausländischer Qualifikationen akademisch oder beruflich verpflichtend. Yani tam denklik yabancı uyruklu eğitimlerin akademik ya da e, meslek eğitimi. Akademik demeleri lisans bölümleri akademik olarak geçiyor Almanya'da. Beruflich de meslek lisesi, ön lisanslar vesaire, kalfalık belgeleri. Gegebenenfalls Berufsausübungserlaubnis. Bazı durumlarda doktor, hemşire gibi durumlarda ayrıca mesleği orada icra edebileceğinize dair ayrıca e, izin almanız gerekiyor. Oradaki eyaletten, çalışacağınız eyalet belli olduğunda bununla ilgili de bir izinden bahsediyor. on sekiz Kasım'da değişmedi hiçbir şekilde. Evet, şu var, kısmi denklikle gidebiliyorsunuz halen. Bu önceden de vardı. Şimdi de devam ediyor. Dikkatinizi çekerim, denklik kalkmadı.